Arkadaşlar herkese merhabalar. Öncelikle videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda hatırlarsanız geçen bir Rothenberger markalı bir tane kamera almıştık. Bu kameramız su aldı dostlar. Ee, şimdi biz bunu alıp servise götüreceğiz. Şuradaki ucundan servise götüreceğiz. Servis bize ne diyecek hep beraber görmüş olacağız. Şu kameranın şu ucu yaklaştı. Burası su aldı. Şu anda makineyi açınca bu ledler ısıyı verince e, burası buhar yapıyor. Tamamen görüntü gidiyor. Ben bunu serviste konuştum. Servise gideceğiz. Bakalım servis bize ne yapacak. Şunu bir açayım. Şöyle bir açayım. Şöyle bir açalım. Ledler bir yansın. Görüntü şu anda bu şekilde. Bir dakika ledler yandıktan sonra şu kameranın merceği buhardan hiçbir şey göstermeyecek. Şimdi bunu size göstereyim. Ondan sonra da yola çıkıp Rothenberger Ümraniye'deki merkezine gideceğiz. Kamerayı vereceğiz. Bakalım nasıl tamir edecekler, bizle nasıl ilgilenecekler. Memnun kalacak mıyız, Rothenberger'den kalmayacak mıyız? Hep beraber göreceğiz dostlar. Şimdi biraz bekleyeceğim ben. Şu kamera buharlaşmasını bekleyeceğim. Evet dostlar, görmüş olduğunuz gibi hiçbir görüntü alamıyorum neredeyse. Bakın şimdi kapatalım makinamızı. Ekranı kapatayım ben. Ekranı kapattıktan sonra görelim ne olduğunu. Evet dostlar, görüyorsunuz merceğin ucu, hatta ledlerin kenarı tamamen buhar kapladı. Hiçbir şekilde görüntü alamıyoruz. Evet dostlar, şimdi Rothenberger'in binasına geldik. Tabii bizi içeri almayacaklar. Koronavirüs tedbirleri kapsamında bizi arka kapıdan e, servis bölümüne alacaklar. Orada e, kameramızın başlığını verip döneceğiz. Böyle sağa gir hafiften. Gir sağa böyle. Gir, gir. Böyle gir gir. Evet buradan dostum. Evet gelmiş bulunmaktayız şu anda.
Burak Bey'e geldik. Teknik servis bölümü Rothenberger.
Merhabalar.
Ee, Burak Bey tamiratını yapıp sonra bize bilgi verecek. Sorunun ne olduğunu da söyleyecek. Ee, bir şey söylemek istiyorsanız söyleyin Burak Bey.
Öncelikle merhabalar diyelim. Ee, elektronik hizmeti veriyoruz burada. Rothenberger ürünlerin elektronik servisi budur. Burada Ümraniye merkez servisimizdir. Burada da kablo sorun varmış, buhar sorunu. Onu tespit edeceğiz. Recep Bey ile paylaşacağız. Karşılıklı bilgi dahilinde.
Bütün
Biz ne olursa olsun zaten müşterilerimize bilgi veriyoruz. Yani onayına mütakip işlemler yapıyoruz. Bunda da aynısı olacak.
kameranın haricinde tüm ürünlere hizmet aynı şekilde var, garantili.
Burası zaten merkez servis.
Merkez servis.
Şu anda kusura bakmayın, pandemi olduğu için bu şekilde buradan normalde içeri alıyoruz tabii ki. Karşılıyoruz, oturtturuyoruz, ikramlarımız var. Pandemi dolayısıyla böyle ama burası merkez servis. Tüm ürünler, tüm ürün gamına burada bakıyoruz, hizmet veriyoruz. Ama elektronik servis olarak sadece tek burası var.
Başka Türkiye'de
Mekanik olarak karşıda, Karaköy'de, İstanbul'un İkitelli'de, burada da Dudullu'da yetkili servislerimiz var. Ama elektronik olarak burası merkez.
merkez burası. Zaten Türkiye merkez diye geçiyor burası. Tamam Burak Bey.
Zaten genel merkez servis burası.
Şimdi biz kameramızı bırakacağız. Gideceğiz. Senden haber bekliyoruz.
En kısa sürede dönüş yaparız.
Tamam.
Pandemi dolayısıyla beşe kadar açıyoruz zaten.
Tamam.
Zaten saat dört, bugün zaten kapanıyor.
Tamam. Faturayı sana numarasını atıyorum şeyine. WhatsApp'tan.
Şurada e, servis et rothenberger nokta com nokta tr'de mail adresini servis et rothenberger değil mi?
Evet. Evet.
Oraya ismini yaz. Recep Macit kamera için diye anlamıyoruz zaten.
Tamam. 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 Görüşürüz. Hoşça kalın. Al ben bunu alayım.
İyi günler.
Burak Bey, sorun neden kaynaklıymış? Bir söyle.
Su alıyormuş cihazımız. Şu kablonun girdiği dip kısımda. Kanın içinde zorlanmadan olur genelde bu.
Hı hı.
Onu çözdük. Şu anda bir problem yok.
Şu anda testini yapıyoruz.
Fonksiyonlar yerine getiriyor. Görüntü veriyor net bir şekilde.
Çok iyi.
Buradaki sorun buğulanmayı kesmekti. Şu anda öyle bir problem yok. Buğulanmıyor. İstersen bir süre bekleyebiliriz. Bu kafanın ışık yanarak ısınmasını bekleyebiliriz. Çünkü buğulanma sorunu şu ledler ısı yaptıktan sonra iç, içeride camın içinde oluşur. Daha sağlıklı olmak için, sen de görmen için istersen biraz bekleyelim. Cihazın kafası ısınsın. Bu yapıyor mu yapmıyor mu daha net bir şekilde anlarsın.
Bunu kullanan arkadaşlarımız nelere dikkat etmeli? Yani tekrar onlarda da aynı problem karşılaşmamaları için.
Şimdi bu cihazlar Avrupa menşeli cihazlardır. Avrupa'da üretilmiş Avrupa menşeli cihazlar olduğu için onların inşaat sektöründeki ürettiği binalarda e, kullanılan tesisatlardaki S adetleri çok sınırlıdır. Ama bizim ülkemizde e, tesisat çok dolamıyor. Dolayısıyla cihazlar da biraz zorlanıyor çünkü çok defa dönüyor. Aşırı derecede döndüğü yerler oluyor. Çok sert döndüğü yerler oluyor. Dolayısıyla belli bir yerden sonra kablo zorlanıyor. Sadece güzel dikkat etmeleri lazım. İterken özellikle. Çok elastik bir malzeme olmasına rağmen bazen kırılma sorunları yaşanıyor. Bunun da sebebi dediğim gibi hat üzerinde çok fazla es olduğu için cihazlarda çok fazla zorlanıyor. Bunun için bununla ilgili kullanacak arkadaşlar kablo kırıldığı zaman vesaire fazla kullanmasınlar. Direkt bize getirsinler. Kablo büküldüğü zaman e, bildiğiniz gibi bir kol gibi düşünün.
Ya kardeşim rahatsız dedim. Malım var dedim.
Nasıl kolunuz, kolunuz kırılır, tedavi ettirmezsiniz, alçaldırmazsınız.
Palet. Benim kol kırık. Ben şimdi araba kullanmam.
Oradaki kemik damarlara batar.
Ya kanka karda düştüm. O ilk kar yağdı ya, arabadan aşağı düştüm yan kapıdan.
Burada da aynı şekilde kablo kırıldığı zaman oradaki elastik parça kırılıyor ve kablolara zarar verebiliyor.
Vallahi dert oldu. Ya dedim ki bir palet yağ var, ufak tefek malzemesi var dedim.
Dolayısıyla kırıldığı anda, kablo büküldüğü anda fazla kullanılmadan hemen servise gelmesi lazım.
Ben İsmet abi yönlendireyim dedim. Geçerken alsın. Ya senden ricam bunu yarın sabah alır mısın? Çünkü yağ kara borsa millet yağ
Sizin yaşadığınız gibi sorunlarda da aynı şekilde. Camın içinde bir buhar gözüküyorsa, buhar varsa oraya bir sebepten dolayı su giriyor demektir. Bu bazen kullanıcı hatası olabiliyor.
He.
Bazen kablonun zorlanmasından dolayı contalarının yerlerinin kaymasından oluşuyor.
Ona göre ona göre ben ona göre ben bizim şimdi Arif abimiz var depo sorumlusu.
Dediğim gibi bu kırılma ve buğulanma sorununda hemen servise gelmeleri lazım ki daha büyük e, sorunlara yol açmadan hemen tedavisini yapmak lazım.
Ona göre senin malı hazırlayacak şimdi.
Teşekkür ederiz.
Rica.
Evet dostlar, videoda görmüş olduğunuz gibi Rothenberger teknik servisi bizim bir ay önce aldığımız kameranın problemini çözdü. Muhtemelen problemin kendilerinden kaynaklandığını düşünerek kameranın onarımını yaptılar. Teslim ettiler bize. Söyleyeceklerim bu kadar. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.